Aziz Yıldırım'dan sonra Ali Koç e, bayrağı aldı. Ali Koç göreve başladığı ilk andan itibaren işte omuzdaşlık olsun, birlik beraberlik olsun, sevgiyle, dayanışmayla Türk futbolunun daha ileriye taşıyalım gibisinden iyi niyetli söylemler bizim ülkemizde tutmadığını ancak ve ancak üçüncü yılın sonuna doğru gelirken anladı Sayın Ali Koç. Aslında hayal ettiği, olmasını istediği ortam herkes için e, iyi olacak bir ortam ama hani şarkılarla falan filan da dile getiriliyor ya, bu kurtlar sofrasından, hakikaten de kurtlar sofrası. E senin rakiplerin, rakip başkanların, rakip yöneticilerin bu anlayıştaysa, kazanma yolunda her şey mübahtır anlayışındaysa sen de oyununu ona göre oynayacaksın. Fenerasyon deniyor. Şu sezonu bu sezonu deniyor. Nihat abiniz deniyor. Fenerbahçe sekiz yıldır şampiyon olamıyor. Bu nasıl ya, bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu der diye sormazlar mı adam Allah aşkına? Ya anlarım, son on yılda Fenerbahçe yedi sekiz yıl şampiyon olur. Birçok maçı şaibeli olur. Dersin ki aa, demek ki altında bir şeyler var. Kollanıyorsunuz falan. Ulan son on yılda iki kere şampiyon olmuş Fenerbahçe. Üçer yıl siz olmuşsunuz Beşiktaş, Galatasaray. Bir yıl Bursa, bir yılda Başakşehir olmuş. Bu nasıl bir kollanmadır yani? Ben buna anlam veremiyorum. Ee, ikinci de Ali Koç'un tavrı. Sayın Ali Koç'un tavrı, anlayışı ve onun vizyonunun, aldığı eğitimin, aile yapısının, çünkü Koç, eski bir koç mensubu olduğum için de çok çok iyi biliyorum. Onun aldığı o eğitim olsun, onun sınıfı diyeyim öyle, öyle anlayın. Türk futbolundaki o dinamitlerin çok çok gerisinde. Yani böyle yok, öyle olmaz. Yani o şekilde yönetim olmaz, o şekilde başarılı olunmaz. Yani Aziz Yıldırım gibi böyle astı, astı kestiği kestik adam bile başarıları şusu busu tartışılır. Ee, görev aldığı on sekiz yıl içerisinde ne kadar şampiyon olmuş. O bile tartışılırken böylesine iyi niyetli bir yaklaşımın e, ne kadar başarıya yaklaştıracağı soru işareti her zaman diye düşünüyorum.
Ee, iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna Fenerbahçe çok fazla, e, futbolcu transferi yaparak başladı. Geçen iki senede çöp bir kadro vardı ve bu transfer, e, adımları kaçınılmazdı. Fazla sayıda gereksinim vardı. E, sezonun başını iyi hatırlarsak, e, limit engeli, şusu busu hepsini aştı Fenerbahçe ve, e, bana kalırsa transferde çok fazla başarısız olduğunu söyleyemem. Ve sezonluk değil, en az üç dört seneye, e, en azından şampiyonluk yarışının içinde olabilecek bir kadro kurulduğunu düşünüyorum. E, bazı oyuncuların yaşı ilerlemiş olsa da, e, çok eleştirilen, e, bu futbolcu bu kadar parayı alınmamalı diyen, e, kesim de oldu ama ben bununla kesinlikle katılmıyorum. E, sezon başına baktığımız zaman, e, stoper transferleri oldu. Stoper bizim kanayan yaramızdı geçmiş yıllarda da. Ve, e, Tisserand, Lemos alındı ve ikisi de katkı sağlayamadı. Szalai ara transfer döneminde geldi. E, o toparladı, e, stoper bölgesini. Perotti'nin Beşiktaş maçında sakatlanması çok büyük etken oldu. Perotti şöyle bir otuz maç oynasa, e, daha da, e, şansı artar da diye düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Sosa sezonuna iyi başlamadı. İkinci yarıdan sonra son on on beş haftada forma girdi. Ve, e, genel olarak sadece Fenerbahçe açısından değil, sezona çok saçma bir şekilde başlanıldı. E, düşme kaldırıldı pandemi var diye. yirmi bir takımı saçma sapan, gereksiz uzun, yıpratıcı, e, trafiği bol bir lig yaşandı. Avrupa önümüzdeki hafta bitirecek sezonu. Bizimkiler dün bitirdiler. Milli maçlar var diye. Milli takımımızın çoğu oyuncusunun Avrupa'da oynamasına rağmen yanlışlar yapıldı. E, pandemi şimdi daha fazla var. Yani daha fazla ölümler var, Allah rahmet eylesin. Daha fazla sıkıntılar var, vakalar daha fazla. E, bu sene de o zaman düşen takımların doğal hakkı değil midir? Pandemi sanki bitmiş gibi davranılıyor onlar. E, bunların günahı ne? Erzurum'un, Denizli'nin, Gençler Birliği'nin, Ankaragücü'nün günahı ne? O yanlış yapıldı federasyon tarafından. E tabii ki trafik sıkışık olunca sakatlıklar, işte koronavirüs nedeniyle oynamayan oyuncular takımları fazlasıyla etkiledi.
E, Fenerbahçe yine özellikle forvet bölgesinde transferlerinden verim alamadı. Samatta'dan, Thiam'dan verim alamadı. Cisse Alanya'da ilerleyen yaşına rağmen harikalar yarattı. Fenerbahçe'de emekliliğini yaşadı ve sezonu bitirdi. Futbol hayatını bitirdi. Ee, ve en büyük etken de Erol Bulut tabii ki. Tabii sezon başında farklı şekilde gözlerde bakıyorsunuz. Totale baktığınız zaman doğru ya da yanlış olduğunu e, değerlendirebilirsiniz. Erol Bulut'la çoğu zaman ayrılık noktasına geldi Fenerbahçe ama e, yol ay- ayrışına gelinmemesinin nedeni Beşiktaş ve Galatasaray'ın da o dönemde puan kayıplarına uğramasıydı. Yani e, kopma olmamasıydı. İnanış devam etti, destek devam etti. E, ta ki Beşiktaş maçı sonrasına kadar e, ve orada yol ayrımına girildi. Çok Fenerbahçe'nin e, tabiatında olmayan şekilde iç saha kayıpları. Genel olarak zaten e, öyle bir lig düşünüyor ki şampiyon olan Beşiktaş'ın, ikinci olan Galatasaray'ın ve üçüncü olan Fenerbahçe'nin sekiz mağlubiyeti var. Bu rastlanır bir durum değil yani sekiz kere mağlup olunmuş. Fazla ve Fenerbahçe bunların büyük bir bölümünü iç sahada almış ve tabii her takım taraftarının beklentilerinin dışında olan puan kayıpları elbette olmuştur ama ben Fenerbahçe'ye baktığım zaman yani içeride kaybedilen tamam hakem hataları, V A R odası skandalları, şudur budur. E, hepsinin bir dayanak noktası var ama e, iç sahada kaybedilen bir sürü maç var. Puan kaybına uğrayan. Şu anda Fenerbahçe'nin çok rahatlıkla şampiyon olması gerekiyordu. O iç sahadaki maçlarından en az birkaç tanesini üç puanla tamamlasaydı diye düşünüyorum. Derbi konusunda Fenerbahçe ne kadar başarısız olursa olsun derbilerde bir e, söz sahipliği konusu vardı. İç sahada e, rakiplerine karşı bir üstünlüğü vardı Beşiktaş'a, Galatasaray'a. O seriler bozuldu. Bunlar mental açıdan Fenerbahçe için, Ali Koç için e, eksi e, yazacağımız şeyler tabii ki, eksi puan vereceğimiz şeyler. E, özellikle offside olayında V A R odasının müdahalelerinde vesaire çok hata yapıldı. Ligin e, büyük bir bölümünde e, çoğu takıma, hemen hemen her takıma büyük, e, çok gözle görülür hatalar yapıldı. Fenerbahçe de bunlardan nasibini aldı. E, bir mekanizma var. Fenerbahçe'nin e, başarısız olmasını isteyen bir mekanizma var. Fenerbahçe'nin yaptığı, kendi içinde yapmış olduğu yanlışları, hataların dışında söylüyorum bunu. Yıllardır çözülemeyen, bir türlü e, kaynağı bulunamayan bir şey var yani. Bir mekanizma var.
Son on yılda iki tane şampiyonluk var. Ee, bunun başka bir açıklaması olamaz. Son yirmi yıla bakıyorsunuz. beş şampiyonluk var. Bunun bir açıklaması olamaz. Ee, Fenerbahçe şampiyon olsun olmasın hep şampiyonluğun içinde olan, şampiyonluk yarışının içinde olan bir takımdır geçmişe baktığımızda. Ee, şimdi ne yapılmalı? İyisiyle kötüsüyle bir sezon bitti. Son on maçta Emre Belözoğlu görev aldı. Göreve geldiğinde bana sorular geliyordu. Şampiyon olur muyuz? Fenerbahçe'nin şampiyon olması için seri yapması gerekiyor dedim. Seri de yap, yapacağını düşünmediğimden şampiyon olacağını sanmıyorum demiştim. Nitekim de Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu Fenerbahçe on maçın yedisini kazandı. İkisinde berabere kaldı, birinde de mağlup oldu. Bu normal bir akıştır bir e, takım için uzun süreçte. Yani on maçın yedisini sekizini kazandıysan başarılısın, başarılısındır zaten. E, bir hava getirdiği de e, bir gerçek. E, kendi inisiyatifiyle merkez orta saha oyuncuların çokluğuyla bir anlayışa gitti. E, doğruları var, yanlışları var, tecrübesizlikleri var. E, yeni sezonda tabii o mu olsun, bu mu olsun, Emre devam etsin mi, seçimde Ali Koç devam etsin mi gibi sorular var. Öncelikle az önce bahsettiğim mekanizmanın üzerine gitmeli Fenerbahçe Başkanı her kim olursa. Ali Koç devam ederse. Ali Koç öylesine güçlü bir yönetim, federasyon üzerinde etkili bir yönetim. Onu bir türlü başaramıyor. Teknik direktör açısından Fatih Terim örneğine ver- vereceğim. Fatih Terim'i Fatih Terim yapan özellik ne? Türk futbolunun dinamiklerini çok iyi bilmesi. Nerede, ne şekilde çıkış yapacağını çok iyi bilmesi. Dolayısıyla böyle bir lider lazım. E, yönetimin susarsan, yani ağlamayana emzik yok. Bunu gördük. Yani Sergen Yalçın'dan tut, Fatih Terim'inden tut. Yani bütün başa oynayanlar ağlamayan emzik yok. Kolunu açacaksın, bağıracaksın, ağlayacaksın, zırlayacaksın. Böyle beklersen saygılı böyle olmuyor. Ya bizim futbolumuzda maalesef işlemiyor. Keşke herkes öyle olsa. Herkes hakkaniyetli bir şekilde kazanma yolunda her şey mübahtır anlayışından sıyrılarak saygılı bir şekilde sezonu sürdürse, ama bizim ligimizde bu olmuyor. Maalesef olmuyor. Dolayısıyla öyle bir zihniyet gerekiyor. Ee, mesela takvim sıkışıklığıyla ilgili çok eleştiri videoları çektim. Neden biz sonlarda oynuyoruz? Neden yani? Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Neden? Bir de ilk önce biz oynayalım.
Ee, bütün Beşiktaş Galatasaray kazanıyor, Fenerbahçe Trabzon'a gidiyor. Pelkas atıyor, kazanıyor, geliyor. Bir şekilde tutunuyor yarışa. Yani ee, yeni sezonda umarım çok adaletli bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde ve eşit bakarak bir e, fikstür e, programı hazırlanır. E, hakem atamalarında büyük kaoslar gördük. Bir maça atanan hakem ertesi hafta yine aynı takımı verir. Sırf inat uğruna. Sergen Yalçın bir hakem hakkında bir daha istemiyor diyor. Tak veriliyor. Ya inatla şununla bununla bu e, gemiyi yürütürsünüz ama e, adalet anlayışınızdan e, fire verirsiniz. E, Birçok neden var. Sıralamaya çalıştım. Fenerbahçe açısından bence Fenerbahçe sezon başında bir transfer politikası izleyerek güzel bir iş yaptığını düşünüyorum. Bu zihniyetten şaşmayarak, kadroyu bozmayarak ve sezondan ders çıkartarak. En önemlisi bu. Sezondan ders çıkartmak. Nerede çıkış yapmalıyım? Nerede konuşmalıyım? Nerede hakkımı savunmalıyım? Hangi bölgelerde hangi oyunculara ne kadar süre şans tanımalı? Mesela ya bir maç oluyor. Fenerbahçe Alanya. Fenerbahçe kazanmış. Oynama süreleri eleştiriliyor. Fenerbahçe böyle oynamaz. Ne demek kardeş? Bunu biz kendi içimizde söylüyoruz. Fenerbahçe rakibi topu vermez. Ne demek bu ya? Rakibi Alanya'ya topu verirsen kazanma şansı da olabilir. Ama sendeyken top sende olursa, fazla miktarda sende olursa Alanya senin canını yakar. Takımına göre, oyununa göre, felsefesine göre, taktiğine göre maçlar değişkenlik gösterebilir. Futbolcularını ona göre oynarsın. De, derin bir kadron var senin, geniş bir kadron var. Allah sakatlık vermezse, cezalı oyuncu olmazsa alır yürür, yürür gidersin. Şimdi Fenerbahçe sonuç itibariyle kim ne eleştirirse eleştirsin. Bu senede olmadı, Ali Koç istifa, Emre gitsin, şu bu içimizdekiler için söylüyorum. Bu doğru bir anlayış değil. Son on haftadaki e, hava beni umutlandırdı açıkçası. Mevcut kadroda ilerleyen videolarda e, kişi, e, futbolcu bazında da derinine ineriz. Kimler gitmeli, kimlerle yola devam etmeli, hangi bölgelere takviye e, edilmeli. Bence e, kemik kadro kuruldu. Kesinlikle bozulmaması gerekiyor. Sıkıntı belli. Forvet. E, Valencia da son on haftada çok iyi bir performans sergiledi. İnsan düşünüyor. Acaba diyor hani neden kanatlarda biz değerlendirdik sezon boyunca oynadığı zamanlarda. Forvet de olsa belki puan anlamında daha bir artımız olurdu diye düşünüyoruz. Bu bir öngörü tabii ki. Ee, Emre Belözoğlu sorusu çok geliyor. Ben Emre Belözoğlu'yla devam edilmesin. Yabancı bir oyuncu, e, hoca gelsin mesela. Başarılı olmasının garantisini. Yani e, getirdin, sallıyorum. Löw'ü getirdin. E, yedinci sekizinci hafta almışsın yedi sekiz puan. Gene liderle aranda beş altı puan fark var. E, ne değişti? Hiçbir şey değişmez. Ben istikrardan yanayım ve iyi bir hava var. Son on maçlık performansa baktığımda oyun anlamında sıkıntılar yine var. Bunu defalarca dile getirdim. Arkaya atılan toplar vesaire. Kanat bölgelerinde kanat oyuncularının oynatılmaması, merkez orta saha oyuncusu, ama bu anlayışından geri adım atacaktır diye düşünüyorum. O bölgelere de takviye yapılırsa, e, isimli dünya çapında bir santrafor gerekiyor. Verimli olacak bir santrafor gerekiyor. Ee, Gökhan Gönül'le sözleşme yenileneceğini düşünmüyorum. Nazım'ın yanına bir oyuncu gerekiyor. Mert Müldür kiralanabilir mesela. Sol kanatta Caner'le Novak devam etme, oraya bir e, ihtiyaç olmadığını düşünüyorum. İrfan'ın çok yerinde bir transfer olduğunu düşünüyorum. E, yeni sezonda e, iyi takımın parçası olabilir. E, Perotti'nin sakatlık durumu ne olur ne gider bilemiyorum. Oraya bir takviye olabilir. O bölgeye bir takviye olabilir. E, Osayi'den daha fazla yarar, yararlanması gerekiyor e, mevcut hocanın, olacak hocanın. E, Altay'ın kesinlikle satılmaması gerekiyor. Aynı şeyi ben Trabzonspor'da Uğurcan için de düşünüyorum. Daha şampiyonluk görmemişsin. Elindeki değeri satmak hiç akılcı gelmiyor bana. İlk önce şampiyonluğu kazan, e, sağlam bir kadroyla, ondan sonra e, seni tatmin edecek bir bonservis ücreti olursa gönder gitsin. E, Szalai'nin yanına Serdar Aziz, e, Szalai'nin gelmesiyle biraz formu yükseldi ama oraya da bir sağlam oyuncu gerektiğini düşünüyorum ben. Sosa forma girdi. Sosa'nın bir, bir yıllık daha sözleşmesi var. Onunla devam. Gustavo konusunda devam etmeli diye düşünüyorum ben. Bir şekilde faydalanabilirsiniz. Ozan e, şayet çok iyi bir rakam gelmedikçe takımda kalmalı diye düşünüyorum. E, öncelikle düşündüğüm bunlar. Yani şey olarak kağıt üstünde bunları düşünüyorum. E, eksikleri, gedikleri ders çıkartacak şekilde iyi analiz edilirse Fenerbahçe'nin e, şampiyonlukta e, söz sahibi olacağını düşünüyorum. İyi bir kadrosu var. Emre Belözoğlu devam ederse o havayla e, şampiyon yapabilir. Yani Sergen Yalçın da sezon başında gelmedi Beşiktaş'a. Örnek verecek olsak son örnek. Geçen senenin kötü Beşiktaş'ını aldı. O havayla üçüncü yaptı. O referansla devam edildi. Kötü bir başlangıç yaptı sezona ve Kısıtlı bir kadroyla şampiyon oldu Beşiktaş. Sergen Yalçın'ın katkılarıyla. Dolayısıyla e, benim ilk değerlendirme videomda bunları ele almak istedim. Daha farklı konularla, daha bu konuyu daha da açarak farklı videolar gelecek. Takipte kalın lütfen. Allah'a emanet olun hepiniz.